Ya Cazibe yenge, gözünü seveyim ben buraya ne ümitlerle geldim, ne hayaller kurdum. Ya şimdi tamam inci keselim demiyorum. Ama en azından gidelim kasaba şöyle iki kilo et alalım falan da gidip bir kavurma falan yapalım ya.
Şşş, yavaş danış be. İncik eşidecek.
Aman abi aman yavaş, hayvan dilimizi anlıyor, cevap verecek diye ödüm kopuyor vallahi.
Ya o zaman yenge tamam bari şöyle yapalım. O zaman biz bu Kurban Bayramı'nda et yiyelim. Olmadı şeker bayramında şeker yemeyiz. İkisi birbirini dengeler, böyle süspansiyon hesabı şey yaparız yani, olmaz mı?
İncik bu evde olduğu müddetçe kavurma pişirmirəm. O kadar.
Ya Cazibe çok affedersin, bir şey sormak istiyorum ya. Bu incik daha bizim evde ne kadar kalacak? Anam değil babam değil ya. Aa yeter. Vallahi boncuk onu kıskandı. Bak yemeden içmeden kesildi. Şapkası bollaştı hayvanın ya.
Vallahi bir şey değil mi yenge? Kemal doğru söylüyor ha. E, e, olmadı biz bari bunu verelim İnci koyun esirgeme kurumuna. Olsun bitsin.
Yok abi yok. Bize bu bayram protein yasak yok. Biz en iyisi bir kebapçıya gidelim ha.
Şşş! Uşağın yanında kabaptan mabaptan da söz elemeyin.
Allah Allah. Elin kuzusunun yanında konuşamıyoruz rahat rahat ya. Ah kapı.
Kapı.
Peker Pekmez ve karısı.
Ay Barış İncik.
Aman zaten ne geldiyse başımıza onun yüzünden geldi. Boş ver be yenge, öf.
Barış İncik.
Ne, İnci şimdi Barış götürsün mü? İyi.
Hadi abi hadi.
Yavaş. Yavaş.
Yavaş yavaş tamam. Götürüyoruz, götürüyoruz.
Çabuk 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 çabuk. Cazibe açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Yavaş.
Tamam.
Aşk olsun.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey. Kemal'cim, niye suratımıza dam diye kapı kapattın?
Evet, niye yani? Ay biz sadece bayramlaşmaya geldik. Sizi seviyoruz, onun için geldik. Yani altı üstü üç, beş, on sekiz, on dokuz, otuz altı, kırk iki dakika falan oturacağız canım.
Tamam manidar, tamam. Kemal'cim sorumu yineliyorum. Niye suratımıza kapıyı kapattın?
Hı?
Efendim çok affedersiniz, kusura bakmayın. Vallahi ben sizi davulcu sandım.
Ne? Davulcu. Kurban Bayramı'nda. Davulcunun ne işi var Kemal?
İyi de gelin bunu davulcuya anlatın. Uyanık ya, Kurban Bayramı'nda gelip bahşiş toplayacak. Bak bak bak. <laughs> Efendim neyse önemli değil de siz hayırdır bu bayram namaz saatinde gelmediniz?
Eh, kusura bakmayın, biraz moralim bozuk da.
Hayırdır?
Ya kuzu, kuzu kayboldu ya, ona üzülüyor.
Aa evet duymuştum. Hala bir ses çıkmadı değil mi?
Ay yok, çıkmadı. Ya inanır mısınız? Yani inanmazsınız. Yok inanın neler yaptı biliyor musunuz? Yani bütün canlı yayın programları aradı. Böyle haber programları aradı. Kuzucuğum dön evine, annen baban aç dedi. Ağladı ağladı. Ses yok, yok. Kayıp, kayıp, kayıp.
İnanır mısınız?
İnanırım canım ben sana.
Sen değil manidar. İnanır mısınız? Dün gece yolda yürürken bir baktım bir kuzu. Ya benim kuzuya benziyor. Benim kül bastıma benziyor. Gittim yanına. Merhaba dedim.
Enteresanmış. Anlıyorum. Peki o size ne dedi?
O da aynen bana me dedi ama raba diyemiyor çünkü o insan değil ki. Biz ancak merhaba diyebiliriz. O kuzu ya nasıl merhaba desin? Me diyebilir sadece.
<laughs> Bu farkı anlamanız çok sevindirici gerçekten.
Teşekkür ederim. İşte aynen böyle bir sesti. Hey!
Ne, ne diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ay işte böyle olmalı bayramlar, ne güzel. <laughs>
Ama ses odadan geliyor.
E, o, o odadan ge- geliyordu, o odadan gelmiyordur yani. O, o oda değildir.
Hangi odadan?
Efendim bu gelse gelse celepler odasından geliyordur.
Ee, yok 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 yok. Ee, o, oradan da gelmiyor. Ee, e, eko eko yapıyor. Pır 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 pır.
Ha pır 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 pır.
Bakacağım.
Hayır. Hayır, o odaya giremezsiniz, bakamazsınız çünkü orası benim kuzumun odası.
Kuzu nasıl yani?
E, kuzu derken şöyle yani, e, biz Cazibe ile birbirimize kuzum kuzum deriz. Yani benim karımın odası ya, orası yatak odası ya, mahremiyet bölgesi, giremezsiniz, ayıptır.
Eyüp eyüp.
Ya, yani şimdi evet, Pe Pe Pekmez Bey, sonuç olarak orada Kemal'imin puantiyeli donları vardır. Yok efendim Cazibe yengenin dantelli donlardır, sütyendir falan.
Ne diyorsun lan sen Anthony Perkins, sus!
Yok yok ben odaya bakacağım.
Hayır efendim, bakamazsınız, olmaz.
Yok yok yok.
Yaklaşmayın.
Lan sinirimi bozmayın, ısrar etmeyin. Odaya bakacağım, kuzum orada galiba.
Peki, peki, yapma vallahi iki kişi döverler seni.
Bittik abi, biz bittik ya işte buraya kadar, tamam bitti.
Manidar, manidar kuzumu buldum kuzum.
Ay canım işte gene mutlu bir aile olduk canım benim.
Canım. Kuzum.
Aa öyle yeme, çiğ çiğ yenmez.
Sürpriz!
Sürpriz elədik.
Sürpriz.
Sürpriz nasıl yani, ne demek o?
Aa, biz size sürpriz yapacaktık ama bozdunuz sürprizi, aşk olsun ya.
Kemal'cim bir şey sorabilir miyim? Bu kuzu ne zaman buraya geldi?
Sabah geldi.
Aa, kendi şahsi gayretiyle mi geldi?
Hayır, velisi bıraktı. Yani kapı çaldı. Kapıyı ben açtım. Abi baktım karşıda kimse yok. Kafamı şöyle yere bir eğdim. Aa, kuzu öyle bana mel mel bakıyor. Sanırım heyecandan kapı numaralarını karıştırmış. Tam size getirecektim ki bir baktım böyle aç, bitap bir şekilde kirli. Hemen onu aldık böyle karnını doyurduk. Böyle yıkadık tam size getirecektik ki siz bize sürpriz yaptınız.
Ay kıyarım, kıyarım. Ay.
<laughs> Neyse biz izninizi isteyelim. Mezbahaya gideceğiz. E, mezbahada çok sıra vardır ya bugün. Haydi gidelim.
Kemal ele ele ki kesmesinler. Aa!
Aa efendim ee, siz hiç mezbahaya kadar zahmet etmeyin. Ee, ben size bu konuda yardımcı olurum. Bereket dedemden rica ederim onu usulünce <laughs> keser.
He keser.
Yok ya. E, be Bereket dede bu işlerden anlıyor mu ya Kemal?
Ee, an, anlarım tabii canım. Ama şey, şey yani Bereketle de anlar. Bereketle de kasaptır ya. <laughs> Şen kasap, aile kasabı. Hep kestiği yaptığı şey. Kasap olduğu için şey yapar yani Kemal. A- anlar evet. <laughs>
Tabii ben e, kuzuyu Barış'a veririm. Bereket dedeye götürür. Bereket dede keser. Sonra da etlerini Barış size getirir.
Çok güzel, çok güzel. Yani pirzola, incik kebabı, Adana kebap falan yapabiliriz yani. O anlamda mı? Çok güzel ya.
Tabii, tabii, tabii.
E, Barış, o zaman sana ben kuzuyu vereyim. Buyurun.
Ay gitmesin.
Aklım gitti vallahi.
Alas mı aldık diyelim.
Hadi Gül, çantam kalmış canım, onu bir atar mısın bana? Ver ver ver.
E, mümkünse e, pösteki de yapsınlar. Oturmak için.
Hadi hoşça kalın. İyi bayramlar.
Bence kıçına don yapmak lazımdı.
Ee, şimdi ben be bereketle de şey yaparım, olurum Kemal de ben ben bu kuzuyu kesemem Kemal. Kesemem yani, kusura bakma.
Kesmeyeceksin zaten oğlum. Saçma sapan konuşma. Bak şimdi bir planım var. Ben sana her şeyi anlatacağım. Müzik. Heh. Sen şimdi
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.